Şimdi bugün bir haber çok konuşuldu. Onu size ben bir sormak istiyorum. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde asgari ücrete 3. kez zam yapıldı ve 35.180 lira oldu. Tabii artık senenin sonuna da yaklaşırken Türkiye'de milyonlarca kişinin hanesini ilgilendiriyor, cebini ilgilendiriyor. Türkiye'deki asgari ücret ne olacak diye. Ben hem yani Türkiye ile kıyaslanamayacak, daha doğrusu Kıbrıs'la kıyaslanamayacak büyüklükteki Türkiye'nin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden neredeyse yarı yarıya az asgari ücret veriyor oluşunu yorumlamanızı isterim. Hem de asgari ücretle ilgili beklentinizi bir sormak isterim size.
Evet, bir takım ürünlerin fiyatları ile ilgili olarak hafta sonu bir tweet atmıştım.
Onu birazdan ekrana getireceğim.
Evet.
<laughs>
Tweet atmıştım. Orada asgari ücret de belirtmiştim zaten. Ondan sonra gündem oldu.
Evet.
5 milyon üzerinde görüntüleme aldı o tweetim.
Evet, evet.
Tabii ki o ürünle sadece bağlantılı değil. Diğer ürünlere de bakmak lazım ama Kıbrıs'ta asgari ücret 35 bin lira. Kıbrıs'ta belli ürünler Türkiye'den pahalı olabilir ama bu kadar arada fark yok ürünler arasındaki. Bu kadar fark yok. Hatta benim gösterdiğim üründe Türkiye 4 katı fiyatta neredeyse. Ben 17 bin lira asgari ücretin sadece Kıbrıs'la kıyaslayarak düşük olduğunu söylemek düşüklüğünü ispat etmiyor. Çok şeye baktığımızda 17 bin lira asgari ücret bugün açlık sınırının altında. O nedenle asgari ücreti olması gereken rakam ülkemizde 30 bin lira. Yani 30 bin liranın altındaki bir asgari ücret açlık sınırının altındadır zaten ve halkın geçim seviyesini ciddi boyutta düşürmektedir. O nedenle olması gereken 30 bin. Ne olur derseniz bana yalnız yılbaşında hükümet ne yapar derseniz ben 20-21 bin lira bir asgari ücret bekliyorum. İşte %17,5 enflasyon hedefi 20 bin yapıyor zaten. Hadi biraz refah payı koy 22, %17,5 değil de %20, 21, 22 zam yapsalar asgari ücrette 21-22 bin lira olur. Yani daha fazlasını beklemiyorum. 20 ile 22 bin lira arasında bir asgari ücret olacağını düşünüyorum.
Şenol Hoca'nın tweetini bir ekrana verebilir miyiz arkadaşlar? O viral olan, alıp yürüyen 5 milyon <laughs> görüntüleme alan tweet'i. Çok spesifik bir üründen bahsediyorum dedi ama isim vermedi. Tweet bu kadar <laughs> diyeyim ben. Türkiye fiyatı 1210 lira, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde 440 lira. Gerçekten Yani alkol sağlığa zararlı. Buna hiç şüphe yok yani. Burada zaten alkol özendirmek, içki özendirmek de değil maksat ama yani bu çikolatada da böyle hocam. Yani peynirde de böyle.
Tabii.
Duty free'den girdiğiniz andan itibaren Türkiye'ye döndüğünüz gerçeğiyle yani yüzleşiyorsunuz. Bu çok çok acı. Siz yokken Buyurun.
Sigara da zararlı ama sigara da böyle.
Evet, doğru. Doğru ya, onlara diyecek bir şey yok. Şenol Hocam, siz yayına gelmeden, bağlanmadan evvel bir haberi ekrana getirmiştim. Bir onunla ilgili yorumunuzu almak isterim. Belki de hatta bir tavsiyeniz olur bizi izleyenlere. Hem kredi borçluları hem kredi kartı borçluları giderek artıyor. Yani önümüzdeki süreçte tamam belki bankalar faiz düşürecek. Burada ihtiyaç kredilerine ulaşım kolaylaşacak belki. Ne tavsiye edersiniz kredi kartı borcu olanlara veya kredi borcu olanlara veya kredi çekmeyi düşünenlere?
Ya, kredi çekmeyi düşünenlerden başlayayım öncelikle. Faizler düşüş trendinde. Bu dönemde faizler düşüş trendine girerken kredi çekildiği takdirde 12 ay 24 ay kredi çektiğinizde ciddi boyutta maliyetlerle karşı karşıya gelirsiniz. Çünkü faiz 3 ay sonra düştüğünde sizin çektiğiniz kredi faizi ciddi yukarıda kalır. Kapatmaya kalktığınızda da bankalar kapatma ücreti isterler. Onun için zannedersiniz kredi çekmek isteyenler mümkün olduğunca ertelesinler. 2025'in ikinci çeyreği, hatta ikinci yarısı Haziran ayına kadar ertelemelerinde yarar var. Kredi çekenler, çekmek isteyenler. Ama daha önce kredi kullanmış olanlar, ödeyemeyenler bir an önce bir şekilde ödemenin yolunu bulmalılar. Ödemenin yolunu bulamadıkları takdirde bugünkü maliyetlerle ihtiyaç kredilerinde %60'ın üstünde bir kredi faizi var. Ödenemez hale gelecek krediler. Bu ciddi sıkıntı ödenemez hale gelmesi. Burada esas yük hükümete veya bankalara düşüyor. Özellikle bankalara. Bankaların burada müşterilerine ciddi kolaylık yapıp taksitlendirme ve faiz indirimi yapmaları gerekiyor. Bankalar şu an %5, 5,5 alttan verdikleri kredilerde ciddi karlar yazıyorlar. O nedenle önümüzdeki süreç içerisinde bankaların bu kredileri daha düşük faizle yapılandırarak vatandaşa kolaylık sağlaması gerekiyor. Burada hükümete de şu açıdan görev düşüyor. Bankaların maliyetlerini düşürücü bazı uygulamalar yaparak kredi faizlerini, yapılandırılan kredilerin faizlerinin düşük olmasını sağlamalı diye düşünüyorum.
Peki hocam, bir de altın bugün konuşulanlar arasındaydı. Zaten uzunca bir süredir öyle. Yine bir rekor haberi geldi. Şimdi belli bir şey, borsada bir dolarda, kurda bir baskı var. Yani yok dense de baskılandığı belli ve bu herhalde sene sonuna kadar da böyle devam edecek. Burada hem Amerikan seçimlerinin yaklaşıyor olması, hem işte savaşın İsrail-Lübnan gerilimine artık adım adım ilerliyor oluşu, hem kuzeyimizdeki Rusya-Ukrayna savaşını düşündüğümüzde burada yani kalmak güvenli mi? Bir süre daha altın yatırımcının gözdesi olur mu? Ne dersiniz? Grafik verebiliriz arkadaşlar.
Şöyle söyleyeyim, dünyada gerginlik devam ettiği sürece, savaş ihtimali olduğu sürece, ekonomiler kötüye gittiği sürece altın yukarıya doğru gider. Ama uzun süredir altın fiyatları yukarı doğru gidiyor. Bir yılı aşkın süredir. Bence Amerikan seçimlerine kadar gidecek. Amerikan seçimlerinden sonra bu trend değişebilir. Yani burada 2 ay daha gidebilir altın önümüzdeki sürece baktığımızda. Amerikan seçimlerinden sonra altın aynı getiriyi sağlamaz. Baskı sadece kurlar üzerinde var. Yani döviz kurları üzerinde var. Ben döviz kurları üzerindeki baskının da Kasım Aralık aylarında hükümet tarafından veya Merkez Bankası tarafından yapılan baskının kalkacağını düşünüyorum. Buradaki nedenlerden birisi faiz düşüşü bunu kaldıracak. Türkiye'deki faiz düşüşü. İkincisi de önümüzdeki dönemde kur korumalı mevduat hesapları tasfiyesinin sonuna gelinecek. Yani şu an 40 milyar dolar civarında kaldı zaten. 140 milyar dolardan 40 milyar dolara indi. Bence Kasım Aralık sonunda bu 15 milyar doların altına inecek bu hesaplar. O zaman da Merkez Bankası kurlar arttığında zarar yazmayacak artık. Bundan dolayı kur korumalı mevduat hesaplarının biraz daha düşürmesini bekliyor. Ekim-Kasım aylarında da kur baskı altında tutulabilir ama Kasım'dan sonra kur baskısı kalkacak. Borsa dediğim gibi biraz önce bir yükselişe geçebilir. Altın da Amerikan seçimlerinden sonra trend değiştirebilir. Dikkatli olmak lazım.
Çok doğru söylediniz. Dikkatli olmakta fayda var. Her zaman sepet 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 diyoruz.